Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli İl Başkanlığı tarafından yirmi dört saatlik eğitim maratonu'nun sonuç değerlendirmesi hakkında basın açıklaması yapıldı.
Eğitimin toplumlar için ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu Mustafa Kemal Atatürk şu sözlerle tarif etmiştir. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. A K P iktidarı ülkemizi yönettiği yirmi iki yıllık süre boyunca eğitim sistemimizi bilinçli olarak bilerek ve isteye, isteyerek baltalamıştır. Bunun sonucunda ülkemiz sefalete terk edilmiştir.
A K P iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizi eğitimi baltalamıştır. Liyakatsiz atamalarla eğitim sistemimizin niteliği yerle bir edilmiştir. Eğitim dinselleştirilmiş, piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve yatılı okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaktaki okullara taşımalı eğitime mecbur edilmiştir. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye, yirmi metrekarelik konteynerlerde ailecek yaşamaya devam etmektedir. Bugün ülkemizin gençliği sınavlarda her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre iki bin iki öncesine göre geriye gidilmiştir. seksen bir ülke ve bölgede on beş yaşındaki gençlerin okuma, matematik ve fen bilimi seviyelerinin değerlendirildiği iki bin yirmi iki PISA araştırmasında Türkiye matematikte otuz dokuz, fende otuz dört, okumada otuz altıncı sırada yer almıştır. Eğitim yatırımlarına ayrılan bütçe her geçen yıl düşürülmüştür. Bunun karşılığında iktidar, ÇEDES projesiyle çocuklarımıza camide bowling oynatma, maket mezarlarda ağıt yaktırma gibi pedagojik olmayan işler yaptırmaktadır. İktidar, Türkiye Yüzyılı Maarif modeli gibi çağ dışı ve laiklik karşıtı uygulamalar ile uğraşmakta, gerçek sorun ve sıkıntıları görmezden gelmektedir. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın iddialarının aksine, Türkiye Yüzyılı Maarif modeline bilimsel verilerle karşı çıkmaktayız. Çünkü bu program ihtiyaç analizi yapılmadan hazırlanmıştır. Eğitim programları geliştirme ilkelerine ve akademik etik kurallarına uygun değildir. Programın tartışılması için yeterli süre verilmemiş, geri dönüşler için doğru araçlar tanımlanmamıştır. Derin bir yoksullukla mücadele eden halkımız çocuğunun beslenme çantasına bir yumurta bile koyamaz hale gelmiştir. Mahmut Özer'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ikinci döneminde başlattığı okul öncesinde ücretsiz yemek uygulaması bir yıl bile sürmeden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında yeni bakan Yusuf Tekin tarafından iptal edilmiştir. En başta söylediğimiz gibi eğitim sistemimizin sorunlarını anlatmakla bitmeyecek hale gelmiştir.
iki bin yirmi iki, yirmi iki yıllık A K P iktidarının eğitim sistemimizde yarattığı tahribatı gerek sokaklarda, gerek mecliste, gerek yargı yoluyla olduğumuz her yerde dile getirmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz.